<laughs>
Thank you Brazil, thank you Turkey.
See, let's see, let's see.
Evet, yeni ülkeye geçiş yaptık. Kosova'dayız artık. Bakalım Kosova nasılmış. Sınırdan birazcık kolay geçemedik bu sefer. Birazcık sistemde sıkıntı varmış. 2-3 soru sordu ama sıkıntı olmadı. Geçtik. Sonra bunlar ne lan böyle?
Oh my god, they
Kaçak kapı.
Kaçaklar geçiyor oğlum.
go walking. <laughs> They walking and
<laughs>
Refugees.
Kaçaklar geçiyor sınırdan yürüyerek anasını satayım.
refugees like this
Suriyeli, Arap.
crossing
Kaçaklar geçiyor yürüyerek ya.
Venezuelans.
Allah Allah, neyse.
Also
2 gün kalacağız.
thousand maybe.
in Rio or north?
Prizren'e git gel yapacağız.
I think in north, yeah, because it crossed the border through the north.
Sonrasında Makedonya'ya geçeceğiz. Üsküp'e beni bırakacaklar havalimanında. Sonra herkes yoluna gidiyor artık. Fabian'la Talha ben ayrılıyoruz. Herkes Üsküp'te ayrılacak artık. Bakalım.
Yok be, biz Tiran'a gideceğiz.
Ha doğru.
Sene
Fabiana ile Talha beni Üsküp'te bırakacak. Ondan sonra onlar trene geçecek. Trende de artık ayrılacak onlar. Herkes kendi yoluna böyle. Bakalım yeni ülke Kosova.
Everybody own way.
Kosova'dayız. Bize neler getirecek? Başımıza neler gelecek? Yeni maceralar. Çok uzun kalmayacağız ama 2 gün. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar. Biz Kosova'ya geldik. Gelir gelmez kiraladığımız aparta girdik. Dedik bir açız, yemek yiyelim. Bir tane dönerci abi var burada. Türk İstanbul Kral Döner ismi. Oraya gittik. Döner yedik. İşte çorba içtik. Abiyle sohbet muhabbet ettik. Öyle şimdi geldik tekrar hostele yatacağız. Size kaldığımız yeri göstereyim. İlk baş girişe gideyim de göstereyim. Ağzımda plak var, o yüzden garip konuşuyorum şu an. Giriş böyle. Burada Fabiana'nın kaldığı oda var. Çift kişilik yatakta kalıyor. Burası salon. Kocaman bir salonumuz var. Mutfağı çok iyi. Çünkü yepyeni. Yani bak mis gibi lüks yani. Buzdolabı bunun içinde falan filan. İşte ocak ocak gayet iyi. Güzel. Şimdi buradan çıkıyoruz. Tuvaleti göstereyim. Tuvalet, banyo böyle. Burada önemli bir nokta var. O da bu. Taharet musluğu var. Nimet. Sonunda taharet musluğu olan bir yer. Çünkü Kosova'dayız. Kosova'da öyle Müslüman ağırlıklı olduğu için. Hop. Kosova'da Müslüman ağırlıklı olduğu için taharet musluğu var. Nimet. Taharet musluğu nimettir. Bunu sakın unutmayın.
Ondan sonra nereye göstereyim? Bizim Talha'yla kaldığımız yeri göstereyim hemen. Biz de burada kalıyoruz Talha'yla. Mis gibi. Buranın gecelik ücreti 27 euro. 3 kişi bölüştüğümüzü düşünün. 9 euro gayet iyi. Makul bence. Çünkü mutfağı var. İşte yemek yapabiliriz. Ayrı yatak odaları falan var. Gayet iyi. Yarın Kosova'ya geleceğiz. Prizren Priştine. Bakalım Kosova nasılmış? Günaydın arkadaşlar, günaydın. Bugün Kosova'dayız. Yeni ülke. Prizren ve Priştine'ye gezmeyi düşünüyoruz bugün. Ama önce birazcık işlerimiz var. Onları halledelim. Saat 1 gibi şu an. Bakalım. Zaten Prizren, şu an Priştine'de kalıyoruz. Bir apartman kiraladık. Orada kalıyoruz. Geceliği 27 euro. 3 kişi kaldığımızı düşünelim. Gayet iyi fiyat. Birazcık işlerimiz var. Onları hallettikten sonra artık gezmeye başlayacağız. Dün gece burada kaldık. Bu gece de burada kalacağız. Daha sonrasında Üsküp'e gideceğiz. Benim uçuşum var çünkü. Bakalım Kosova nasıl bir ülkeymiş. Hep beraber görelim. Prizren'e gidecektik ama hala gidemedik. Araba arıza yapıyor sürekli. Hararet yaptı da. Su koyduk ama yetmedi. Aslında bayağı su var lan.
I don't know, it's about the oil maybe.
Bayağı su var kanka içinde. Araba arıza yapıyor sürekli. O yüzden gidemedik hala. Bakalım ne olacak. Az önceki adam bizi bir yere getirdi. Yardım edeceğim falan yaptı. Büyük ihtimal kilitleyecekler. Benim anladığım o. Arabada sürekli bir sıkıntı çıkıyor yani. Bir sinyal şeyi yapıyor. Böyle bir yere getirdi adam bizi. İnşallah kilitlemezler yani. Ben kilitleyeceklerini düşünüyorum. İnşallah yanılırım.
No one.
Abimiz su koyuyor.
I'm gonna check if I
Biz oraya koymamışız. Neresiniz dedi, Türkiye'liyiz dedik.
somewhere. He.
Vaa diyor Türkiye falan filan.
I'm gonna see if you're breathing.
İnşallah kilitlemez. Türkiye dedik yani.
Diyor ki su koydum. Şimdi kontrol edeceğim. Su dökülüyor mu, akıyor mu bir yere yoksa kalıyor mu diye kontrol edeceğim diyor. Ha bakmıyor şimdi. Aa, bir şey yapmış.
Ah be abi. Ha, nerelere düştük değil mi?
Harbiden ne oluyor böyle ya?
Allah.
Lan ne oluyor? Oğlum nasıl oluyor? Bak bak damlıyor.
O kadar kilometre yaparsan Hyundai'nin içinden geçerler.
Her şey olur abi.
Fabiano da adama yazık. Şu an ne olduğundan habersiz. Takılıyor.
Şimdi bu araba aşağı düşse ne olacak?
Adam.
Adam tost olur.
<laughs>
Ama bir şey diyeyim bak biraz döküldü ama.
Evet.
Aha dökülüyor lan.
Ama normal ya, içine su kaçırdık ya, bence o yüzden.
Onu diyecektim ben tam olarak ama bak döküldü yine bayağı.
Yok be, dökülmüyor. Ustam seslendi uzaktan. Oğlum biz gittik şuna su koyduk. Buraya koyacakmış adam öyle diyor. İşte hep senin yüzünden, sen de oraya koyalım diye, değil mi?
Bak abi ehliyet dersinde kalmıştım ya.
Al işte ehliyet dersinde kalan adama sorarsan ona su koyduk salak gibi, meğerse buna koymamız gerekiyormuş. Şimdi bekliyoruz bakalım, adam bir şeyler yapıyor. Suyu boşalttı full. Dünyanın suyunu koyduk lan oraya biz. Fabiano ya.
Tamam.
Mutlu. Abimiz sağ olsun bizden para almadı. <laughs>
Hello.
And
Hi. Thank you Brazil. Thank you Turkey. Thank you Europa.
Kral ya kral. Valla Türkleri seviyorlar burada. Sağ olsun abimiz bize bir kıyak çekti. <laughs> Çok, çok mutlu şu an Fabiano. <laughs> Para vermediği için.
neredesin lan? Seni kadar bulamıyorum.
Para vermedin. What do you think for repairing?
Now it's funny, but at the beginning it was like crazy, you know.
Okay, I didn't find it. Okay, thanks.
Hey, Thank Thank you, thank you.
Thank you. Thanks.
You and you welcome Kosovo.
Abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Welcome Kosovo.
Eyvallah. Eyvallah. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Kral ya. Vallahi kral adam. Sağ olsun. Beleş halletti işimizi. Seviyorum ya. Böyle insanları seviyorum.
I'm starting liking these people.
Fabiano mutlu.
Insurance fuck, rent a car.
Fabiano, are you happy now?
Yeah, let's see, let's see, let's see.
<laughs> Ay ay. Şey, artık Prizren'e gidelim. Let's go.
Yes.
Sonunda Prizren'e ulaşabildik. Şimdi kaleye çıkacağız. Kalede bir günü batıracağız. Ondan sonra Prizren'i gezmeye devam edeceğiz.
Yeah, okay.
Bakalım Prizren nasılmış. Kaleye çıktık sonunda. Manzara müthiş. Prizren manzarası. Ah, yoruldum yukarı çıkarken.
You like it?
Aynen beğendim kanka, manzara süper.
Şurada gördüğünüz üzere
End of mosque.
şurada köprü var, cami var. Küçük bir şehir ama güzel. <laughs> Türkçe biliyor musun?
Ronaldo. Ronaldo.
Türkçe biliyor musun?
Arabi.
Arabi, İngiliz. Ne var?
Albania. Albani.
Albani.
Haydi komşu haydi. Haydi komşu.
El salla bakayım kameraya. <laughs>
Oh no, oh no.
Na. Heh.
Bu tarafa ona göre yer ayarlayalım.
Her yerde olduğu gibi burada da Türkler var. Prizren küçük bir şehir zaten. Çok Kosova'da gezecek çok bir yer olduğunu zannetmiyorum ya. Priştine'de de çok bir şey yok. Burada da çok bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ama ucuz. Büyük ihtimal ucuz diye geliyor herkes. Yani gezeyim göreyim diyorsanız Kosova yerine Karadağ'ı öneririm. Karadağ daha güzel.
And yes.
Denizi var, kalesi var.
This.
Daha iyi yani. Kosova'da çok bir şey yok. 2-3 cami var, köprü var.
They was when they was in war, they use like here have to somebody
Bu kadar. Şimdi köprünün oraya doğru ineceğiz. Daha sonrasına bakacağız, bilmiyorum. Zaten araba bozulduğu için <laughs> o da ayrı bir yılan hikayesi. Araba bozulduğu için çok geç kaldık. Ancak gün batımına yetiştik Prizren'e. Priştine'ye de akşam bir bakarız, o kadar. Artık yani Kosova'da çok bir yere gezemedik gibi oldu ama zaten yok çok gezecek bir yer. En azından görmüş olduk. Birazcık hastayım. Burnum çekiyorum. Hasta olmamın sebebi de Arnavutluk'ta o kadar sahil görünce. Geçen çok fazla soğuktu Karadağ'da. Yani Karadağ full dağlık bir yer. Karadağ çok dağlık bir yer olduğu için biz de Kosova'ya gelirken çok üşüttük yani soğuktan. Yani dikkat edin yanınıza polardır falan alın. Benim vardı da işte giymedik. Dondum, o yüzden belki hasta oldum. Sesim de o yüzden kötü. Neyse biz şimdi yavaştan iniyoruz aşağıya doğru. Bakalım daha fazla ne görebiliriz.
like for they live here and like Arabic, we know everything. Give me your money because I am a friend with God, like that.
Ezan okunuyor. Burası bildiğimiz küçük Türkiye.
Give me money, give me money like that. They was say
<laughs> Her yerde Türk var zaten. Burada yaşayan Türkler de çok. Buraya gelen turist olarak Türk de çok. Niye geliyorlar anlamış değilim ama küçük bir Türkiye yani.
Turkey like that.
Bu kadar.
Unique.
Cüceler köyü var ya.
Evet, Kosova'da Prizren'deyiz.
Ona gerek yok. Ama Abyana köyü varmış mesela.
Oturduk.
Abyana daha yakında.
Kahve mavi içtik.
We talking about Iran.
Talha var. Yön hayata denk geldik.
Merhaba.
Çiftler geziyorlar, dünya turuna çıkmışlar.
They, we say yes. We say Iran.
Güzel hikayeleri var, takip edebilirsiniz. Çift gezginlere her zaman destek.
Iran, other.
<laughs> Sesi çok.
Teşekkür ederiz.
But in Portuguese, Irao, right? Irao.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Iran.
Fabiano da anlamıyor ama <laughs> katılıyor sohbete.
He will learn in Turkish, don't worry.
<laughs> Öyle işte, biz oturuyoruz, sonrasına bakacağız.
No, they will.
Priştine'ye geldik artık. Karnımız acıktı, dedik ki yemek yiyelim, saat 12. Böyle bir sandviç yiyoruz. Yanında da Fanta Exotic var. Bu 2 euro, bu 1 euro, 1 euro, bu 2 euro, bu 1 euro. Gayet iyi bence. Ne diyorsun hocam?
Efsane, daha ne olsun.
Bon appetit.
Grazie.
Evet arkadaşlar, Kosova'da çok bir yeri gezemedik. Çünkü arabada sıkıntı çıktı, geç kaldık falan filan derken. Zaten çok da gezecek bir şey yokmuştu. Kosova videosu bu kadar. Yarın Üsküp'e tekrar geçiyorum. Çünkü uçuşum var. Artık ayrılık vakti geldi. Ben yarın uçuşum olduğu için şimdi havalimanına gideceğim. Orada kalacağım. Artık ayrılıyoruz. Fabiana'yla şeyle.
Elveda. Bye bye.
Hadi canım.
Hadi kardeşim. Tanıştığına memnun oldum.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Güle güle.
Thank you for everything. Thank you. <laughs> Görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşim.
<laughs>
See you.
Ben kaçar artık arkadaşlar. Balkanlar turu bitti benim için. Artık bundan sonra Türkiye turu ve Doğu Asya turuna beraber bakacağız. Hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.